Range energy. Right,
Merhaba arkadaşlar, bugün <coughs> neyse. Bugün sizlerle birlikte YouTube'un en saçma ve en en oğlum Lıkreyas ne alaka? Bu Türk mü? Baksanıza şurada Lıkreyas yazıyor. Görmüyor musunuz mu? Görmüyor musunuz? Gör! Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <coughs> işte o, o videoyu çekeceğiz. Video YouTube'un en meme videolarını. Evet, bakalım ne var. Bu meme değil.
I bet this video can get the same number of likes and comments.
What the fuck, nasıl yaptı bunu? Hiç hiç inanmayın. Kesin kalemi şöyle elini yan çevirip yana attı. Bir de mevik yapmış. Geri zeka. Neyse. Hemen biraz da şuraya.
Birinci adım okula git.
Bu psikoloji bozuyor.
İkinci adım bugün karne günü olduğunu hatırla.
Karne bire iki. Ben de
Üçüncü adım sıra sana geldi. Dördüncü adım karnen bok gibi, baban seni gebertecek.
bana ne amına koyayım.
Beşinci adım.
Alan çıktık ha. Durun. Hızlıca geri gireyim. Heh.
Birinci adım okula git. İkinci adım bugün karne gel.
Heh.
Altıncı adım baban karneni gördü, ne yapacağını bilmiyorsun.
Baba da tipe bak.
Yedinci adım baban seni sanayiye verdi, çalışmaya başla.
Abo. Benim de babam böyle takılıyor.
Sekizinci adım on beş sene çalış.
Oo, bir de siz de böyle yapıyormuş.
Dokuzuncu adım akıl sağlığını kaybet.
Siz de bir şey söyleyeyim mi? Bu arada siz de böyle yapıyormuşsunuz.
Birinci
Sıçtınız bu arada. Of. Çok kötü. Neyse. Ya bunlar izlediğimiz video. Ne benim gitti.
Çöpte Squid Game maskesi buldum. Bakın çöpün yanında bir paket var.
Ne alaka?
Oğlum. La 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 la.
Abi Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Diyor. Oha, ben böyle video çeksem bana bu bu kadar şey atmış atmazlar, beğeni atmazlar. Neyse. Adam çok güzel çekmiyor içine.
<coughs> Bak bu oldu. Ya kardeşim kandırıyorlar. Şuna inanmayın Allah aşkına, şu tipe bak. Böyle yapıştırsam nasıl? Ayrıca ben premium kullanmadığım için şey yapamıyorum. Bu aslında ağzına bok yapıştıracağım şimdi. Neyse.
Welcome to Barnes and No.
O nasıl çizmiş lan onu?